Aynı araç, aynı sen, neredeyse aynı kasko ama çok daha fazla kilo. Benzer kaskoya çok fazla ödeme. Benzer kaskoya çok fazla ödeme.
Bu banka. Belki de sizin bankanız. EFT Pas havale masrafı alıyor. Bu Enter.com. Ömür boyu EFT Pas havale masrafı almıyor. Almaz. Almıyor. Yani siz bu konuyu bir düşünün isterseniz.
Karşınızda Asperox'tan Sparks. Bulaşık
Şarjımızı tamamla.
Hayatlarının ödülü için her şeyi riske atmak mükemmel ekibi gerektirir. İyi bir plan gerektirir ve davranmak bir adım önde olmak gerektirir. James Boston'la Büyük Soygunlar 8 Mayıs Perşembe 19.30'da G-Max'te. 4 renkli tencere Atofen
Gitmesini istiyorsun.
Harika bir araba.
Tamam, demek bir BMW Z4'ün oldu. Neden ondan kurtulmak zorunda kaldın?
Evet. Yani evde bir kaza geçirdim. Bir fritöz vücudumun yan tarafını yaktı. Neyse ki herhangi bir yara izim olmadı. Ama ben, evet, hastanedeydim ve arabayı satmak zorunda kaldım.
Çalışmadığın için mi?
Çalışamadım. Birkaç ay hastanede kaldım. Faturaları ödemek için arabayı satmak zorunda kaldım.
Z4 Elvis'in ve benim kişisel favorilerimden biri. Harika görünüyor ve o dönemde 3 litrelik motor sayesinde çok fazla güce sahip. Mazda MX-5'in başarısına BMW'nin cevabı buydu. O kadar başarılıydı ki çıktığı ilk yılda Porsche Boxster ve Mercedes SLK'nın toplamını geçti. Bugünlerde ikinci el bile 8.000 sterlinden fazlaya mal oluyor. Bu yüzden Simon'ın takas edebileceğim iyi bir arabası olduğunu umuyorum ve bunu göreceğiz. BMW X5 değil mi? Bana X5 olduğunu söyleme.
Hayır.
Bunu görmezden geliyorum.
Hayır, elbette. Bu.
Aa, şaka bu herhalde.
2.5 otomatik.
Öyle mi?
Yani
Yaptıkları en sıkıcı şey, jant kapakları eksik.
evet. Evet.
Kapının her tarafı çizilmiş.
Sanat aynası.
Sanat aynası kırık, kapıda ezikler. Aa, şu arka tampona bak.
Biliyorum, üzgünüm ben.
Marangoz olduğunu biliyorum ama bu mikrofiber bir fırçalar mı?
Her yere gidiyor. Eve geldiğimde eşim beni öldürüyor.
Bunun için ne ödedin?
Bunun için 650 ödedim.
Bunun için 400-500 sterlin alabilseydim bir mucize olurdu. Aa, bu gerçekten Mike, çok çalıştım, çok fazla mesai yaptım ve gerçekten büyük bir para kazandım, ulaştım ve rüya arabamı almaya hak kazandım dedi. Öyle değil mi ha?
Evet.
Öyleyse lütfen bana ne kadar paran olduğunu söyle.
1500'üm var.
Oho, bu kurtarmayacak değil mi? Çok doğru, bu kurtarmayacak değil mi? 1500 sterlin bu sana 3 litrelik bir Z4 almak için.
1500
Pekala, bunu nasıl yapacağımızı bilmiyorum.
ben ve Enes olabileceğimizi biliyorum.
Teşekkür ederim. Dürüst olmak gerekirse geçmişte kötü olan bazı arabaları elbise severdim ama bence bu ilişkimizi test edebilir. Bu yüzden Passat'la ne yapacağımız konusunda büyük bir karar aldık ve bu BMW Z4 şu anda kilometrelerce uzakta göründüğü için Passat'ı almaya başladığımda o 1500 sterlini nasıl kullanacağımı düşünmem gerekiyor. Bu çok önemli.
Neydi o öyle? Korna mıydı? Cidden mi?
Bunu ilk kez denedim. <laughs> Simon bunu 3 litrelik bir BMW Z